Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Afyonkarahisar ilinin Sinanpaşa ilçesi Çayhisar köyünün sit alanlarını dolaşacağız birlikte. Şimdi burada arkadaşlar eski ismi Kidyessus ya da Cidyessus diye geçiyor. Türk kaynaklarında bu bilgiyi çok fazla bulamadım. Yabancı kaynaklardan buldum. Özellikle Fransız kaynakları ve İngiliz kaynaklarında bu bilgiler rastlanılıyor. Öncelikle bir nekropol alanımız var bu bölgede. Hayratçayır Nekropolü alanı ve Hisartepe Sit bölgesi. O bölgeleri kısa kısa bilgilendirerek gezeceğiz. Bir bakalım neler var neler yok. Hadi bakalım videomuza geçiş yapalım. Başlangıç noktamız bu alan. Şimdi karşı bölgede, karşı dağın tepesinde Hayratçayır Nekropolü yer alıyor. Arkeolojik sit alanı ilan edildi 2019 yılında. Tam karşı tarafında ise yani şu bölgede Hisartepe denilen alanda, yani şu alan, şu bölge arkeolojik sit alanı. Burası da 2017 yılında ilan edildi. Yabancı kaynaklara göre bu bölge bir başpiskoposluk diye geçiyor arkadaşlar. Evet, alana doğru giderken iklim hakkında biraz kısa bir bilgi vereyim. Tipik karasal iklim mevcut burada. Karasallıktan kaynaklı mesela bozkır bitki örtüsü var. İlkbaharda yağışlarla yeşeren o toplulukları yazın kuruyan işte otlar yer alıyor burada. Ya mesela örnek veriyorum işte şunun gibi. Ya burada karasal mesela şu gördüğünüz şey bir çoban yastığı. Tabii çoban yastık dediğime bakmayın. Bildiğiniz dikenli diken yani böyle çoban yastığı demişler. Yani klasik tipik karasal yani bozkır bitki örtüsü. Karasal iklimin olmazsa olmazı nedir? Buğday. Mesela yani şu an günümüzde de ciddi anlamda buğdayın önemi çok fazla büyük. Hatta şöyle çoban yastıklarında şöyle baktığınız zaman zaten karışık ormanlara rastlıyorsunuz burada. Çam ve meşe olmak üzere. Yaklaşık olarak rakım 1220 metre civarlarında. Hadi bakalım devam edelim. Biz Nekropol'e doğru gidelim. Arkadaşlar siz siz olun. Karasal iklimde bir yere gidiyorsanız yanınıza kesinlikle ve kesinlikle bir mont alın. Yani çünkü karasal iklimde havanın ne olacağı hiçbir zaman belli olmaz. Bir ani bir rüzgar çıkabilir, hastalanabilirsiniz, haberiniz olsun. Ha, bu arada şurada Afyonkarahisar'ın tipik ürünü olan haşhaş tarlasını ben geçerken onu da dedim göstereyim sizlere. Bakınız şöyle, yani şöyle bir şey. Bu şu anda yaş, yani tam olmamış daha arkadaşlar. Yani devlet tarafından üretimi kontrol altında. Yani şu an burası mesela devlet tarafından 1 metre öteye ekemezsiniz. Yani onu söyleyeyim.
Devlet ciddi anlamda kontrol ediyor bu haşhaş üretimini. Ki zaten şuradaki içinin değil de devlet dışını alıyor. Yani şu kısmı alıyor. Bunu alkaloid fabrikasında morfin üretiminde kullanılıyor. Eski zamanlarda, yani şu an yapmayacağım tabii ama şimdi çünkü tarla sahibiyle alakalı sıkıntı oluşturabilir. Çünkü şunu çiziyorlar arkadaşlar. Şu bölgeden böyle bıçakla çiziyorlar. Yani 1978-80'e kadar hani çiziliyormuş bu ve devlet de alıyormuş bunu. Afyon sakızı dedikleri ve yine saf uyuşturucu madde elde ediyorlar burada arkadaşlar bu haşhaş sayesinde. Tipik yani şu anda yemeklerde ve ilaç sanayisinde kullanılmakta. Ha bu arada nekropole çok yaklaştık. Bu arada hani yaklaşık olarak bir 500 metrem falan kaldı. Çünkü köy merkezine 1.3 kilometre uzaklıkta. Ya biraz ben dağ tepelerden dolaşarak yürüdüğüm için o yüzden zaten kısaca bahsedeceğim. Orada şu anda zaten bulunduğu bölgede ekinler var, tarla arazileri var. Bir bakalım. Belki bir şeyler bulabiliriz. <laughs> Arkadaşlar geldim. Nekropolün şu an giriş kısmındayım. Yani şurada şu an bir ceviz bahçesi var. Yani ceviz dikmişler. Buradan böyle bu tarafa doğru ilerleyeceğim. Yani şurada gördüğünüz üzere yani şu bölge tam olarak yani şu alan tam şöyle göstereyim tekrardan. Yani şu bölge nekropolün bulunduğu alan. Yani Hayratçayır Arkeolojik Sit Alanı ve Nekropolü diye geçiyor. Yani tabiri caizse bir mezarlık arkadaşlar burası. Ya şu an ekinler var, araziler var. Şu an burasının bir bölümü birinci derece sit alanı olarak gözüküyor. Direkt tamamı sit alanı olan alanlar var. Zaten onlar da hemen yakınımızda. Hemen bakacağız. Evet arkadaşlar, burası birinci derece sit alanı ilan edilen bölge. Yani şurada gördüğünüz arazinin, şuradaki ağacın ve şurada bir tarla var. Şöyle. Yani daha şey kurmuşlar, falan kurmuşlar. Orası da dahil olmak üzere tamamı birinci derece sit alanı içerisinde. Tabii buranın büyük bir sorunu var. Nedir büyük bir sorunu? Tabii ki kaçak kazılar arkadaşlar. Yani işte hazineciler ne yapıyor? İşte hazine aramak maksadıyla ne yapıyorlar? Zarar veriyorlar. Yani şu an tarım arazisi olarak kullanılıyor bu bölge. Yani şöyle baktığın zaman da şu an yürüdüğüm alanda da yani bir boş bölge var. Yani tabii bunların altları şu an belki de bir mezarın üstünden de yürüyor olabilirim eski. Yani Tarım <clears throat> arazisi olarak kullanılıyor. Mesela şu an burası boş, karşılar, yani şu bölge tarım arazisi. Şöyle mesela bir taş var. Ya tabii bunlar burası volkanik şeylerden oluşan kayaçlardan arkadaşlar. Ben bilmiyorum, değişik bir taş bu. Yani hazineciler <laughs> belki bu taşa bakarak bir yön mü buluyorlar artık, bilmiyorum artık. Yani değişik bir taş arkadaşlar bu. Belki yani burada taşları toplamışlar. Yani şöyle toplamışlar. Tarlasında adam demiş ki ya burada ne arıyor bu taşlar? Daha düzleşmesi adına. Belki de bu gördüğümüz şeyler bir mezar taşı olabilir. Yani bilemiyorum artık. Değişik ya. Bakınız mesela burada dezenformasyona uğramış. Yani bu aslında bir tüf. Yani normal tüf. Yani görüyorsunuz bakın. Yani bu normal bir kaya ya da mermer, granit vesaire bir şey olmuş olsa bu şekilde etkilenmez arkadaşlar. Mesela burada bir taş var. Büyük bir taş. Tabi dönem şöyle, hatta mesela taşa bakarak taşın geçirdiği jeolojik evreyi de hakkında da bilgi alabilirsiniz. Mesela bakın şurada muhtemelen bir sel gerçekleşmiş bu alandaki taşınan malzemeler. Bunlar akarsuların getirdiği malzemeler ve üstte tekrardan bir kaya oluşmuş. Yani kırsan kırarsın buna. Şöyle bakalım. Ben de buralara ilk defa geliyorum. Yani daha önce hiç gelmedim. Yani şu an şöyle dedim ki hani bir dolaşayım, bir gezeyim. Bir bakalım. Şöyle. Bakın mesela bu da aynı. O yerinden kalkıyor ama işte. Ha, bunu oynatmışlar zaten yerinde. Şu an tabii biz altın aramak için gelmedik. Aa, bak. Bak. Mesela burayı kazmışlar. Yani buradan mesela taşlar falan var. Kazılmış burası. Bakınız. Bak burayı da kazmışlar. Muhtemelen burası höyük. Yani küçük bir höyük. Evet, bir tane de kazılı alan. Ben şurada yılan mulan çıkmasın. Bir tane sopa alayım böyle. Kazmışlar burayı. Yani şurada bir kiremit parçası gördüm. Tabii kazılı bir sürü alan var. Şöyle bir ağacın altına doğru gideyim. Allah, düşüyordum ha. Mesela burayı da kazmışlar. Yani bura bence yani insan kazması gibi değil, makine kullanmışlar gibime geliyor burada. Yani çünkü Allah. Şöyle bakalım. Höyüğün diğer alanları da burada bir kazma yapmışlar. Burayı kazmışlar. Yani şu bölgeyi. Sonra burayı. Tabii bunlar bayağı kazalı bir sene falan olmuş yani, çünkü ot falan bitmiş üstünde. Şuna bakayım. Kiremit. Yani Allah, hazineciler her yerde adamlar ya. Şurası da tarla arazisi. Şöyle höyüğü biraz da şöyle geniş açıdan alayım. Mesela şu bölge. Ya burası nekropol. Ya mezarlık denilen alan burası işte. Yani aslında bu bölgeyi, yani sadece bu küçük bir yer normalde, diğer bayağı büyük alanları sit alanı yaratmışlar. Tam karşı noktası ise Başpiskoposluk. Yani şu bölge, bakın. Şöyle yaklaştığım alan Başpiskoposluğun olduğu bölge. Kidyessus. Yani İznik'e bağlı bir alanmış burası arkadaşlar. Birazdan o tarafa doğru gideceğim inşallah. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Fotoğraf çekmek için geri döndüm. Yani dedim ki şöyle bir fotoğraf çekeyim tekrar, başka bir alan dedim. Hemen altında höyüğün. Yani kiremit parçaları var burada. Yani buranın da zaten ciddi anlamda nekropol olduğunu kanıtlayan örnekler. Yani bu gerçekten yani izinsiz kazı yapanlar bayağı bir uğraşmış adamlar ya. Kazmışlar. Yani belki de bir tane kralın, ne kralı ya işte bir papazın mezarıydı ya da bir vatandaşın mezarının şeyleri olabilir, kiremitleri olabilir. Evet. Kiremit. Tabii bunlar şu an koruma altına alındı. Yani Eskişehir bölge tarafından izinsiz kazılara yerel yönetim ve jandarma bakıyor burada. Evet. Hadi bakalım, biz yolumuz.